Çocuk koltuğu hem rahat hem de güvenli yolculuk sağlar. Çocuklarınız ısrar etseler de siz onlara aldanmayın. Onlar için en güvenli yerin arka koltuklar olduğunu sakın unutmayın. Tamam? Hadi bakalım.
Trafik kurallarına duyarsız kalmayın. 11 yaşından küçük çocuklarınızı ön tarafa oturtmayın.
Bırakın kazayı, ani bir frende bile ne çocuğunuzu ne de kendinizi kontrol edemezsiniz. Ve birlikte ön cama çarparsınız. Kucağınıza alarak güvende olduklarını zannettiğiniz çocuklarınızı aslında bir hava yastığı gibi kullandığınızın farkında mısınız?
Trafikte önce siz örnek olun, diğerlerinin değiştiğini göreceksiniz.